Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay Uysal. Bugün sizlere lotus çiçeği lif modelini anlatacağım. Bu güzel lif modelinin tasarımı Instagram'da sevgili arkadaşım Hobbynomi sayfası, uyarlaması bana ait. Çiçekleri trabzan yerine yıldız tekniğiyle çalıştım. Buradan kendisine sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sizlere olduğu gibi birbirinden güzel modelleri var. Takip ederek destek olabilirsiniz. Sipariş vermek isteyenler bu sayfadan kendisine yazabilirler. Ben de çok teşekkür ederim böyle güzel bir modeli benimle paylaşıp sizlere anlatmamı istediği için. Şimdi modelimizi yakından görelim. Gerekli malzemeleri gösterdikten sonra yapılışına geçelim. Modelimiz yakından bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık, çok gösterişli. Yapılışı da oldukça kolay. Çiçekleri dikişsiz olarak çalışıyoruz farklı bir teknikle. Birazdan ayrıntılarıyla göstereceğim sizlere. Umarım sizler de sever, beğenir, benimle beraber örersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretsiz, videolarımı ücretsiz izleyebilirsiniz. Zil simgesini de tıkladığınızda tüm yazan yeri seçerseniz yeni çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sizlerden bol bol yorum ve beğeni bekliyorum. Destek bekliyorum kanalıma. Sizler beni motive ettikçe ben de yeni modellerle karşınızda olacağım inşallah. Modelimiz için toplamda üç renk lif ipi kullandım. Çiçek kısmına beyaz renk kristal lif ipi, çiçeklerin iç kısmındaki tohumlara sarı renk iplik, taban kısmına fıstık yeşilinin koyu mat tonunu tercih ettim. Tığ numaram iki numara bir virgül yetmiş beş milimlik tulip tığ kullanıyorum. Modelimizin arka kısmı bu şekilde. Gördüğünüz gibi parça parça motiflerden oluşan bir lif modeli. Son motifi beraber oluşturacağız. İlk önce çiçeğimizi yapıyoruz. Arkasına yuvalar açtıktan sonra taban kısmını kuruyoruz. Dikişsiz olarak devam ediyoruz. Şimdi beyaz renk ipliğimizi alalım. Çiçeğin yapılışına geçelim. Yapılışı için beyaz renk ipliğime toplamda yedi adet zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra geriye dönüyorum. İkinci zincirime sık iğne oluşturuyorum. Burada küçücük bir halka oluşuyor. Bu halkanın içine trabzan oluşturacağız. üç zincirimi çektim. Bunu ilk trabzanım sayıyorum. Tığımın başına doladım. Halkanın içine geliyorum. iki çekmeli trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Halkanın içine geliyorum. Bu şekilde ikili trabzan oluşturuyorum. Toplamda on iki adet trabzan oluşturalım.
Halkanın içine on iki adet trabzanı oluşturdum. Şimdi ilk yaptığımız zincirden oluşan trabzan tepesine geliyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Bir adet zincir çekiyoruz. Modelimizin arka tarafını döndürüyoruz. Arka taraftan çalışacağız ilk etapta. İlmeği uzatıyorum. Tığımın başına doladım. Son ilmek kaydırdığım yere geliyorum. Trabzan tepesine, buraya fıstık oluşturuyorum. üç dolamalı fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Kapattığım fıstığın tepesine açık bir fıstık yapacağım. Dibindeki noktaya geliyorum. Yani ilk fıstık oluşturduğumuz trabzan tepesine bir tane daha açık fıstık yapıyorum. Fıstığı oluşturdum. İki açık fıstığı birlikte topladım, kapattım. Ön tarafa dönüyorum. Burada eksiltme işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi badem var. Bademin yan noktasına geliyorum. Fıstık yapıyorum. üç dolamalı yan tarafa geliyorum. Tekrardan açık bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topluyorum, kapatıyorum. Eksiltme işleminden sonra tepesine dört zincir yapıyorum. Pipirik oluşturacağım. Bu şekilde sık iğne ile batıyorum. üç adet zincir çekiyorum. Aşağıya doğru geliyorum. Diğer yaprağı oluşturmak için tekrar üç adet zincir çekiyorum. Fıstık doladığımız trabzan tepesine geçiş yapıyorum. Sık iğne oluşturuyorum. Burada önümüzdeki trabzan tepesine geliyorum. Sık iğne ile batıyorum. İkinci trabzan tepesine sık iğne oluşturduktan sonra bir zincir çekip modelimi döndürüyorum. Modelimi döndürdüm. İlmeği uzattım. Buradaki noktaya, yani ikinci trabzan tepesine fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Kapattığım fıstığın tepesine açık bir fıstık yapacağım. Dibindeki noktaya açık bir fıstık yapıyorum. İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Ön tarafa dönüyorum. Eksiltme işlemi yapıyorum. Tomurcuğun bu noktasına geliyorum. Açık fıstık yapıyorum. Yan tarafa geliyorum. Açık bir fıstık oluşturuyorum. İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Tepesine dört zincir çekiyorum. Pipirik oluşturuyorum. Sivrilik vermek için gördüğünüz gibi sık iğne ile battım. üç adet zincir çekiyorum. Yan taraftaki noktaya geliyorum. üç adet zincir çekiyorum. Burada fıstık oluşturduğumuz trabzan tepesine tekrardan batıyorum. Yan tarafa geçiş yapacağım. Üçüncü yaprağı oluşturacağım. Önümüzdeki trabzan tepesine geliyorum. Sık iğne oluşturuyorum. İkinci trabzan tepesine geliyorum. Sık iğne ile batıyorum. Bir zincir çektikten sonra modelimin arka tarafını döndürüyorum. Buraya da aynı şekilde çalışıyorum. Sonra tekrardan bir tane trabzan atlıyorum. İkincinin tepesine bu şekilde yaprak yapıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar aynı teknikle devam edelim.
Sıra sonuna kadar geldim. Burada iki tane boşluğum var arkadaşlar. Alt boşluğa batmıyorum. Diğer boşluğa geçiş yapıyorum. Toplamda altı tane yaprak oluşturdum. İlk yaptığım yaprağın yuva bölümüne geliyorum. Yani trabzan tepesine oluşturmuştuk fıstıklarımızı. Buraya tekrardan batıp sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Arada çok boşluk olmasın yaprak aralarında diye. üç adet zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafından yuva açacağım. iki tane yaprak ortasına geldim. Şöyle daha yakın gösterelim. Arka taraftaki bu noktaya geçiş yapıyorum. Sık iğne ile batıyorum. Toplamda dört adet zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıp sık iğne oluşturuyorum. Yuva açtım. Şöyle gösterirsek halka oluşturduk. üç adet zincir çekiyorum. Diğer iki yaprak arasına geliyorum. Arka taraftan buraya batıyorum ilk önce. Sık iğne oluşturdum. dört adet zincir çekiyorum. Tekrar sık iğne ile batıyorum. Bu şekilde yaprak aralarına yuvalar oluşturalım. üç zincir çekelim diğer yaprak arasına geçmek için. Sıra sonuna kadar geldim. İki yaprak arasına geçiş yapacağım. Burada yuva oluşturmamıştım. Zincirle diğer yaprak arasına yuva oluşturmuştum. Bu noktaya geliyorum. Zincirin başındaki bölüme şöyle arka taraftan yuva açacağım. Sık iğne ile battım. dört adet zincir çekiyorum. Tekrar sık iğne oluşturuyorum. Burada ilk yaptığımız yuvanın içine geçiş yapmak için zincir geçişine geliyorum. Sık iğne oluşturuyorum. İki tane sık iğne oluşturdum zincirin beline. Yuvanın içine geçiş yapıyorum sık iğne ile. Bir zincir çektikten sonra modelimi döndürüyorum. İlmeği uzatıyorum. Tığımın başına doladım. Buradaki yuvanın içine dört dolamalı fıstık yapıyorum. Alt sırada üç dolamalı yapmıştık. Buradaki biraz daha iri dursun diye öyle çalışıyoruz. Fıstığı oluşturdum, kapattım. İlmeği uzatıyorum. Fıstığın tepesine açık bir fıstık yapıyorum. Yuvanın içine geliyorum. Açık bir fıstık oluşturuyorum. İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Şimdi modelimizin ön yüzünü çeviriyoruz. Buradaki tomurcuğumuzun yani bademimizin yan noktasına geliyoruz. Buraya açık bir fıstık yapıyoruz. Yan noktaya geliyoruz. Açık bir fıstık oluşturuyoruz. Eksiltme işlemi yapacağız. İki tane açık fıstığı birlikte topluyoruz, kapatıyoruz. Toplamda dört adet zincir çekiyoruz. Tepesine sivri görüntü vermek için pipirik yaptım. Sık iğne ile battım. üç adet zincir çekiyorum. Aşağıya doğru geliyorum. Yan noktaya geçiş yaptım. Sık iğne oluşturdum. üç adet zincir çektim. Yuvanın içine geçiş yaptım. Şimdi diğer yuvaya gelmek için buradaki zincir geçişine iki tane sık iğne yapıyorum belinden. Yuvamızın içine gelip sık iğne yapıyoruz. Bir adet zincir çekip modelimizi döndürüyoruz. İlmeği uzattım. Buradaki yuvanın içine fıstık yapıyorum dört dolamalı.
Fıstığı oluşturdum, kapatıyorum. Kapattığım fıstığın tepesine açık bir fıstık yapacağım. Yuvanın içine geliyorum. Bir açık fıstık buraya yapıyorum. İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Şimdi ön tarafa doğru dönüyorum. Eksiltme işlemi yapacağım için ön tarafta bademin yan noktasına geliyorum. Açık bir fıstık yapıyorum. Diğer noktaya geliyorum. Açık bir fıstık yapıyorum. İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Kapattığım fıstık tepesine dört adet zincir çekiyorum. Sık iğne ile batıyorum. Pipirik görüntüsü veriyorum. üç adet zincir çektim. Aşağıya doğru geliyorum. Diğer yuvaya geçiş yapmak için. üç adet zincir çektim. Yuvanın içine sık iğne ile battım. Şimdi yan taraftaki yuvaya geleceğim. Buradaki zincir geçişine iki tane sık iğne yapıyorum belinden. Bu yuvaya geçiş yapıyorum. Bir adet zincir çektikten sonra modelimi döndürüyorum. Aynı işlemle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Son yaprağı da oluşturdum. Yuva bölümüne battım zincirle. Şimdi aradaki bölüme batıyorum. İki yaprak arasındaki bu kısma sık iğne ile geçiş yaptım. Toplamda dört adet zincir çekiyorum. Bu yaprağı atlıyorum. Ara bölümüne geliyorum. Sık iğne ile batıyorum. dört adet zincir çekiyorum. Diğer yaprak arasına geleceğim. Bu şekilde batıyorum. Sık iğne oluşturuyorum. dört adet zincir çekiyorum. Diğer ara bölümüne geliyorum. Tam ortalı olacak şekilde batıyorum. Sık iğne oluşturdum. dört adet zincir çektim. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrarlıyorum. Toplamda altı tane yuvam oluşacak. Altıncı son yuvam için dört adet zincirimi çektim. İlk yaptığım yuvanın içine geliyorum. Sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. Bir adet zincir çektikten sonra makasla ipliğimi kesiyorum. İpliğimin ucunu çıkartıyorum. Bu zaten yeşil kısım altında kalacak iplik ucu. İsteyen arkadaşım fıstık arasına da çekebilir. Şimdi ortasındaki sarı bölümü oluşturalım. Sarı renk ipliğimizi alalım, devam edelim. Sarı renk ipliğimi aldım. İpliğime bir adet zincir çekiyorum. Kolay bağlantı kurabilmek için. Çiçeğimizin orta kısmı bu şekilde. On iki tane trabzanla başlamıştık. Net olarak gözüküyor. Herhangi bir trabzan altından geçiş yapacağım tığımla. Şöyle gösterelim. Bu şekilde geçişimi sağlıyorum.
Sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra dört adet zincir çekiyorum. Son zincirime değil de bir önceki zincirime geliyorum. Yani üçüncü zincirimin içine sık iğne ile batıyorum. Sonra zincirin beline sık iğne yapıyorum. Bir kez daha yapıyorum. Yukarıdaki sık iğne ile beraber üç adet sık iğnem oldu. Dördüncü sık iğnemi buradaki beyaz trabzanımın belinden geçiş yaparak yapıyorum. Şimdi diğer trabzana geçiş yapacağız. İplik ucumuzu çekelim, net olarak gözüksün. Önümüzdeki trabzanın altından geçiş yapıyorum. Sık iğne oluşturuyorum. dört adet zincir çekiyorum. Bir önceki zincirime geliyorum. Yani üçüncü zincirime sık iğne ile battım. Zincirimin beline sık iğne yaptım. Bir kez daha yapıyorum. Yukarıdaki noktayla üç tane sık iğne yapmış oluyorum. Dördüncü sık iğneyi beyaz trabzanımın altından geçiş yaparak yapıyorum. Bu şekilde oluşturuyorum. Buradaki bütün trabzanlarımıza aynı işlemi yapalım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. on iki tane görüyorsunuz sarı çubuk oluştu. İlk yaptığımız sarı çubuğun altına geliyorum. Sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra bir adet zincir çekiyorum. Makasla ipliğimi burada keseceğim. Buradaki iplik ucumuzu modelimizin arka tarafına doğru çekiyoruz. Gizlemeye çalışıyoruz. Kalan iplik ucunu keseceğiz arkadaşlar. Zaten arka tarafta yeşille devam edeceğiz. Bu iplik uçları gözükmeyecek. Şimdi yeşil renk ipliğimizi alalım, devam edelim. Yeşil renk ipliğimi aldım. İpliğime bir adet zincir çekiyorum. Çiçeği bana bakacak şekilde tutuyorum. Ön yapraklarını aşağıya doğru kıvırıyorum. Arkadaki yuvaya geliyorum. Herhangi bir yuvanın içine geçiş yapıyorum. Sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra bir adet zincir çekiyorum. İlmeği uzattım. Tığımın başına doluyorum. Buraya fıstık oluşturuyorum. Fıstığı oluşturdum. Kapatıyorum. Kapattığım fıstığın tepesine açık bir fıstık yapacağım. Dibindeki noktaya geliyorum. Yani buradaki yuvanın içine tekrardan açık bir fıstık oluşturuyorum. İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. İki adet zincir çekiyorum. Diğer yuvaya geçiş yapıyorum. Bu yuvaya da aynı şekilde ilk etapta fıstık oluşturacağım. Fıstığı oluşturdum, kapattım. Kapattığım fıstığın tepesine açık bir fıstık yapıyorum. Yuvanın içine geliyorum, açık bir fıstık oluşturuyorum.
İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Aynı tomurcuğu, bademi diğer yuvalara da yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemle devam edelim. Yeşille gittiğimiz birinci sıranın sonuna geldim. Toplamda altı tane bademim oluştu. Çünkü altı tane yuvam vardı. Her yuvanın içine bir tane badem yaptık. Son bademden sonra iki zincirimi çektim. İlk yaptığım bademin bu noktasına geliyorum. Sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. Şimdi ikinci sıramıza geçiş yapacağız. İkinci sıramızda üçerli fıstık toplayacağız. Yıldız tekniğiyle devam ediyoruz. Bademin bu noktasına fıstık oluşturuyorum. Fıstığı yaptıktan sonra kapatıyorum. Kapattığım fıstığın tepesine açık bir fıstık oluşturacağım. Dibindeki noktaya geliyorum. Açık bir fıstık yapıyorum. Yan noktaya geliyorum. Açık bir fıstık yapıyorum. üç tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Aşağıya bakıyorum. Birinci sıramda yatay olarak duran fıstık sayım bir, yukarıda iki olması gerekiyor ikinci sıramızı ördüğümüz için. Dilim sonunda bir artırma yapıyoruz. Artırma işlemi için tepesine açık bir fıstık yapıyorum. Dibindeki noktaya geliyorum. Açık bir fıstık yapıyorum. İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi artırmayla beraber fıstık sayımızı ikiye yükselttik. Dilim sonunda iki zincirimizi çekmiştik. Tığımızın başına doluyoruz. Diğer dilime geliyoruz, bademe. Bademin yan noktasına aynı işlemi yapacağım. Bu noktaya geliyorum. Fıstık oluşturuyorum. Kapattığım fıstığın tepesine açık bir fıstık yapıyorum. Dibindeki noktaya geliyorum. Açık bir fıstık oluşturuyorum. Yan noktaya geliyorum. Açık bir fıstık yapıyorum. üç tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Aşağıya bakıyorum. Yatay olarak duran fıstık sayım bir, yukarıda iki olması gerekiyor. Her dilim sonunda bir arttırma yapacağız arkadaşlar. Fıstık sayımız tepede iki olacak bu sırada. Tepesine fıstığı oluşturdum arttırma işlemi için. Dibindeki noktaya geliyorum. Açık bir fıstık yapıyorum. iki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Bu şekilde devam edelim. Her dilime aynı işlemi uygulayalım.
İkinci sıranın sonuna geldim. İki zincirimi çektim. İlk yaptığım dilimin yan noktasına geliyorum. Sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. Bir adet zincir çektim. Şimdi üçüncü sıramıza, yani son sıramıza geçiş yaptık. Buraya fıstık oluşturuyorum. Alt sırada yaptığım gibi fıstığı kapatıyorum. Kapattığım fıstığın tepesine açık bir fıstık yapıyorum. Dibindeki noktaya geliyorum. Açık bir fıstık oluşturuyorum. Yan noktaya geliyorum. Açık bir fıstık yapıyorum. üç tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Tekrardan devam ediyorum. Üçerli fıstık toplayarak dilim sonuna kadar geleceğim. Tepesine açık bir fıstık yapıyorum. Dibindeki noktaya açık bir fıstık yapıyorum. Yanındaki son noktaya açık bir fıstık oluşturuyorum. üç tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Aşağıya bakıyorum. İkinci sıramda yatay olarak duran fıstık sayım iki. Yukarıda üçüncü sırayı ördüğümüz için yatay olarak duran fıstık sayımın üç olması gerekiyor. Dilim sonunda her zaman bir artırma yapalım. Alt sırada da aynı şekilde çalıştık arkadaşlar. Burada da artırma işlemi için tepesine açık bir fıstık yapıyorum. Dibindeki noktaya açık bir fıstık yapacağım. İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. İki adet zincir çekiyorum. Diğer dilime de aynı şekilde çalışıyorum. Dilim sonuna kadar üçerli fıstık topluyorum. Dilim sonuna bir artırma yapıyorum. Bu sırayı da aynı şekilde tamamlayalım. Üçüncü sıramızın da sonuna geldik. İki zincirimizi çektik. İlk yaptığımız dilimin bu noktasına geliyoruz. Sık iğne ile ipimizi buraya sabitliyoruz. Bir adet zincir çektikten sonra makasla ipliğimizi burada keseceğiz. İpliğimizin ucunu modelimizin arka tarafına doğru fıstık aralarından geçirerek gizlemeye çalışıyoruz. Bu şekilde çektik. Bu lifimiz için toplamda bu motiften yedi tane oluşturmamız gerekiyor. Birleştirme işlemine geçiş yapacağız. Yeşil renk ipimi tekrar alıyorum. Sizler de alın, devam edelim. Yeşil renk ipliğimi aldım. İpliğime bir adet zincir çekiyorum. Kolay bağlantı kurabilmek için bir motifin birleştirme işlemini göstereceğim. Diğer motifleri video öncesi çalışmıştım. Daha ayrıntılı olarak diğer motiflerin birleşme işlemini izlemek isterseniz elma çiçeği lif modelini, yonca lif modelini izleyebilirsiniz. Kanalımda mevcut, detaylı olarak anlattım. Şimdi birleştireceğim motifi tutuyorum. Zincir bölümüne geliyorum. Net olarak gözüküyor arkadaşlar nerelerin birleşeceği. Bu dilimle karşı dilim birleşecek. Yukarıdaki ile aşağıdaki, sonra görüyorsunuz burada soldaki iki bölüm birleşecek arkadaşlar. Zincir bölümünden geçiş yaptım. Buradaki dilimin de zincir bölümüne geliyorum. Sık iğne ile ipimi sabitleyeceğim.
Sık iğne oluşturduktan sonra birleşecek iki dilimi üst üste koydum. Bir adet zincir çekiyorum. Şöyle yakından gösterelim. İki tane dilimin başındaki fıstığın tepesinden geçiş yapıyorum. üç adet zincir çekiyorum. İki tane dilimin yan noktasına geliyorum. İkisinin de içinden geçiş yaptım. Sık iğne oluşturdum. üç adet zincir çekiyorum. Dikiş yapar gibi birleştirmeye devam ediyorum. İkisinin de görüyorsunuz tepe bölümünden geçiş yaptım. Yan noktasından sık iğne oluşturdum. Dilim sonuna kadar geldim. üç zincirimi çektim. Dilim sonunda şöyle gösterelim. Burada boşluk oluşuyor arkadaşlar. Boşluk oluşmasın diye zincir bölümüne geleceğim. Bir adet zincir çekiyorum. Buradaki geçiş noktasına tığımla geldim. Karşıda iki tane bölümün birleştiği zincir bölümü var. Onun da orta noktasına geliyorum. Tam bu kısımdan geçiş yapıyorum. Sık iğne oluşturuyorum. Bir adet zincir çektim. Birleşecek iki dilimi üst üste koydum. İkisinin de baş noktasından geçiş yapıyorum. Sık iğne oluşturuyorum. üç adet zincir çekiyorum. Önümüzdeki noktaya geliyorum. Sık iğne oluşturuyorum. üç adet zincir çekiyorum. iki fıstığın da tepe bölümünden geçiş yapıyorum. Sık iğne oluşturuyorum. üç zincirimi çektim. Dilim sonuna geldim. Burada da aynı şekilde çalışıyorum. Bir adet zincir çektim. Şöyle gösterelim kör noktayı. Bu kısımda da boşluk oluşmasın diye zincir bölümünün altına geliyorum. Bir de karşılıklı birleştirdiğim zincir kısmı var. Aşağı kısmına doğru geçiş yapıyorum ortalı olarak. Şöyle iki dilimin birleştiği yere geliyorum. Buradan geçişimi sağlıyorum tığımla. Sık iğne oluşturuyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Birleşecek iki dilimi üst üste tutuyorum. İki dilimin başındaki fıstık tepelerinden geçiş yapıyorum. Sık iğne oluşturdum. üç zincirimi çektim. Aynı şekilde diğer noktaya geliyorum. Sık iğne oluşturuyorum. üç zincir çekip yan noktaya da geldim. Sık iğne ile battım. üç zincir çektim. Dilim sonuna geliyorum. Sık iğne oluşturuyorum. Bir zincir çektikten sonra iki zincir bölümünün altından geçiş yapıyorum. Sık iğne ile battım. Bir zincirimi çektim. Makasla ipliğimi burada kesiyorum. İpliğimin ucunu modelimin arka tarafına doğru çekeceğim. Gizlemeye çalışacağım fıstık aralarından. Tığımla çekiyorum. Bu şekilde gizliyorum. Motifimizin birleştirme işlemini tamamladık. Şimdi kenar oyasına geçiş yapalım. Yeşil renk ipliğimizi alalım, devam edelim. Kenar oyası için yeşil renk ipliğimi aldım. İpliğime bir adet zincir çektim. Herhangi bir kenar kısmına geliyorum. Baş noktasına ipimi sabitliyorum.
Buradaki dilimin başına ipimi sabitledikten sonra bir adet zincir çektim. Açık bir fıstık oluşturuyorum buraya. Yan noktaya geliyorum. Açık bir fıstık yapıyorum. İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Eksiltme işlemi yapar gibi. Tepesine fıstık yapıyorum. Fıstığı oluşturdum, kapattım. üç adet zincir çekiyorum. Fıstığın dibine batıyorum. iki adet zincir çektim. Şimdi son yaptığımız fıstığın dibine batıyorum. Aynı noktaya fıstık oluşturuyorum. Tabandaki diğer noktaya geliyorum. Fıstık yapıyorum açık şekilde. iki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Tepesine fıstık yapıyorum. Fıstığı oluşturdum, kapatıyorum. üç adet zincir çekiyorum, dibine batıyorum. iki zincir çektim. Tekrardan dip bölümüne geliyorum. Fıstık yapıyorum. Yan noktaya geliyorum. Açık bir fıstık yapacağım. iki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Tepesine fıstık yapıyorum. Fıstığı oluşturdum, kapattım. üç adet zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Aşağıya geliyorum, dibine fıstık yapıyorum. Zincirin ötesindeki noktaya, yani diğer dilimin başına geliyorum. Fıstık yapıyorum açık şekilde. iki açık fıstığı birlikte topluyorum. Kapatıyorum. Tepesine fıstık yapıyorum bu şekilde. Sonra iki zincir çekiyorum. Bu noktaya kadar gelelim arkadaşlar. Ayrım noktasına ne yaptığımızı göstereyim sizlere. Buradaki ayrım bölümüne kadar geldim kenar oyası oluşturarak. Dilimdeki son fıstığımızın üstüne de kenar oyası yaptım. İki zincirimi çektim. Son fıstık yapmıştık aşağıya doğru. Bu fıstığın noktasına geliyorum. Açık bir fıstık oluşturuyorum. İki tane dilimin birleştiği orta noktaya geliyorum. Zincir kısmına. Buraya da fıstık doluyorum açık şekilde. Diğer geçiş noktasına geliyorum. Yani dilimimizin başındaki noktaya geliyorum. Diğer dilime geçiş noktasına da açık bir fıstık yapacağım. üç tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Buraya fıstık yapmıyorum tepesine. Şimdi dilim başındaki noktaya tekrar geliyorum. Açık bir fıstık yapıyorum. Yan noktaya geliyorum. Açık bir fıstık oluşturuyorum. İki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Tepesine fıstık yapıyorum.
Fıstığı oluşturdum, kapattım. üç adet zincir çektim, dibine battım. iki adet zincir çektim. Aşağıdaki noktaya tekrardan fıstık oluşturuyorum. Yan kısma geliyorum, fıstık yapıyorum. iki tane açık fıstığı birlikte topluyorum, kapatıyorum. Tepesine fıstık yapıyorum. Ayrım noktasında ne yaptığımızı da görmüş olduk arkadaşlar. Buradaki noktaya açık fıstık yaptık. İki dilimin birleştiği noktaya ortalı olacak şekilde fıstık oluşturduk. Yan noktaya da açık fıstık yaptık. üç açık fıstığı birlikte topladık. Tepesine fıstık yapmadık. iki zincirle dilim başındaki noktaya yaptık. Bu şekilde ilerliyoruz. Kenar oyasını tamamlıyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.